Bir canı var, bir canı var. Hemen. Abi arka oldu. Ya ezdim, nasıl ölmedi?
Aa! Taşın arkasında bayıldım.
Ya.
Sis, lazım. Sis atman lazım. Sis atsana.
Atıyorum abi.
Ona da bomba at.
Taşın arkasında değil mi abi?
Aynen bombayı da attı.
Şurada bak, bombayı atsana.
Atıyorum abi.
At bombayı arkama doğru.
Onlar aşağıda darlıyor.
At bombayı. At. Sis at, bomba at ama. Ay sol taraf.
Atmadı ya.
Siz de atıyorum abi de.
Lan bomba bana geldi.
O attı.
Onun bombası abi.
Aynen aynen.
Alan dışısın.
Araç.
Araç yok galiba.
Yok öyle yapma. Yok öyle yapma.
Sol sıkıyor abi.
Geldi, sağ geldi.
Sağın geldi. Bak görüyor.
Aa, nasıl görüyor seni?
Aa.
Lan gözüküyor ki.
Ne?
Sis yok ki orada.
Ayaktan.
Araçtan vurdu abi. Vardı abi.
Abi adam araçtan vuruyor ve şey aşağıda kalıyor yani, görmüyor orayı.
İki tanesi var orada.
Yo yo önündeydi.
Araçtan mı vurdu? Ağaçta vurdu ya.
Bizi gö- biz gördük.
Ağaçta mı? Bende araçta gözüküyor aşağıda.
Ben şu ölüm tekrarıma bir basmak istiyorum ya.
Aa.
Adam hayatının bombasını bana attı arkadaşlar.
Ya peki ben ya saçmalama taşın arkasına geçtim ya. Ben nasıl öldüm ya? Saçmalığa bak. Bakacağım lan kayıtlara.
Vallahi ölüm tekrarını şu an açtım ben de.
Araştıracağım bu konuyu.
Sen de bak kanka.
Ya çıktım ya biliyor musun?
Bak ben sana